Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pendikspor kariyerimizin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Uzun bir süreden sonra Pendikspor kariyerimiz başlıyor yeniden. Ufak bir ara vermiştim. Eskisi gibi geri dönmeyi planlıyoruz. İlk maç Gaziantep maçı olacak. Antrenmanımız var bir tane. Tık. Antrenmanlarımızı yaptık. Gaziantep maçına doğru geçelim. Bölümümüzün ilk maçında Gaziantepspor'u konuk ediyoruz evimizde. Hafif yedekimsi bir kadro. Lucas Moura bir sıfır yaptı durumu. iki sıfır Nketiah. Orta sahamız iyi. Da Silva oynasın. Figoli yerine gerçi Micho yerine oynasın. İkinci yarıda devam ediyoruz. üç sıfır Kouassi. Bölümümüzün ilk maçında Gaziantep'i üç sıfır mağlup ediyoruz. İyi bir skor aldık. Jean Kouassi. Bir sonraki maçımız Bayern Münih maçı olduğu için hafif yedek kadroyla çıkmıştım. Fenerbahçe dört bir yenmiş. Galatasaray'da dört bir yeniyor Konya'yı. Bayern Münih maçı bizim için önemli bir maç. Şampiyonlar Ligi grupları için. Pin oynasın. Cabral. Kyle Walker. Dahrem mi oyun? Gerçi bek oyuncusu. Town mu oynasın? Town oynamasın maç. Andreev oynasın. Silva. Maç kadromuz bu şekilde. Bayern Münih maçına geçelim. Maçımız başlıyor. Evimizdeyiz. bir sıfır Yeremy Pino. Golle başladık. Town girsin. Şu şekilde. Kyle Walker yerine Dahrem alalım. Figoli oynamasın. Şunların yerini değiştirelim. Maça devam ediyoruz. Durum hala bir sıfır. iki sıfır Cabral attı. İki kanat oyuncumuz da golü attı. iki sıfır yendik. Bizim için iyi bir skor. Devam edelim.
Kyle Walker süreni arttıracağız diyelim. Grupta yanlış bilmiyorsam lideriz. Şu anda. Şampiyonlar Ligi grubumuza bakalım. <clears throat> Evet, lideriz. Gol krallığında yokuz. Galatasaray bir sıfır yenmiş rakibini. Ankaragücü maçı öncesi bir antrenmanımız var. Onu da yapalım. Savari üç gol attı. Formda biriydi kendisi. Yanlış hatırlamıyorsam. Faslı oyuncu. Dahrem oynasın, Turan oynasın. Savari. Pino yerine forma şansı bulsun. Böyle şurada oynasın. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Ankaragücü karşısında galibiyet istiyoruz. Savari iki tane attı. Figoli de attı. Rakibimiz üç sıfır öndeyiz. Kouassi oynasın. Mitcho filan oynamasın. Devam edelim bu şekilde. üç sıfır yeniyoruz zaten. beş sıfır oldu Nketiah. altı sıfır Figoli. Pendikspor mükemmel bir top oynayışıyla Savari iki gol iki asist yapmış. Gerçekten iyi bir oyuncu. Bir sonraki maça doğru ilerleyelim. Beşiktaş bir sıfır yenildi. Fenerbahçe dört sıfır yenmiş. Puan durumu bu şekilde. Şu ana kadar hiç beraberliğimiz yok. Mağlubiyetimiz de yok. Nketiah gol kralı. Çok iyi başladık sezona. Bir oyuncu sakatlanmış yanlış görmediysem. Samsun maçı öncesi antrenman yapmayacağım. Samsun maçından sonra Dinamo Kiev maçı var çünkü. Maça da biraz yedek ağırlıklı çıkalım. Cabral oynamasın. Mitchell oynasın. Başka Kouassi oynasın. Oynamasın. Kouassi forvet oynasın. Maç bu şekilde maçımıza doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Samsunspor maçı. Bayağı bir yedek ağırlıklı çıktık. Savari ve Kouassi. üç sıfır öndeyiz. Walker yerine Caicedo girsin.
Başka bir oyuncuyu da sokmaya gerek yok. üç sıfır yeniyoruz zaten. dört sıfır oldu Sabari. Saibari. Çok iyi. Galibiyet aldık yine. Saibari çok formda. yedi gol iki asist. Gerçekten iyi bir oyuncu. Kendisini transfer etmenizi tavsiye ederim. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dinamo Kiev maçı var. Bu maçtan önce bir antrenman yapalım. Savari yetmiş üç gene ulaştı. Dinamo Kiev maçı öncesi Lucas çıksın, Pino Eren Elmalı oynasın. Nketiah ve Figoli. Micho mu iyi, Figoli mi iyi? Figoli daha iyi sanki. Kasmora yedeklerde dursun. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza geçelim. Evimizde Dinamo Kiev karşısında mutlak galibiyet istiyoruz. Şu ana kadar gol sesi çıkmadı. Hani Cabral çıksın. Formda bir isim Saibari girsin. Micho girsin. Kasmora'yı sokacağım. Şunların yerini değiştirelim. Ve devam ediyoruz. Hala durum sıfır sıfır bir sıfır Saibari. Bizi kurtardı kendisi. yetmiş üç gen olmasına rağmen çok kaliteli bir oyuncu. Kalecimiz de iyi toplar tutmuş. dört kurtarışa rağmen maçın adamı seçildi. Bakalım Bayern Münih iki sıfır yenmiş. Kimmich ve Sané'nin golleriyle. Bayern Münih berabere kalsa bizim işimize çok yarardı. Direkt lider çıkmaya garantilerdik. bir Kasım'dayız. Kirada olan oyuncumuz hala sakat. Ayın oyuncusu Rodrigo Caicedo olmuş. Ayın takımı da bu şekilde. Kouassi var. Caicedo var. Strujuk ve Eren Elmalı ayın takımına seçilmiş. <clears throat> Boş işlerde de bunlar var. Bu sene yüzde doksan dörtlük galibiyet serisiyle gidiyoruz.
İlerlememiz devam ediyor. iki Kasım'dayız. Fatih Karagümrükspor karşısında deplasmanda oynayacağız. Dahrem şuraya girsin. Saibari üstte oynasın. Kouassi oynasın. Micho oynasın. Cabral forvette deneyelim. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza doğru geçelim. Geçmeden önce Dahrem'i de koyalım. Şimdi geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Fatih Karagümrük karşısında Yohane Cabral ve Kouassi. Cabral üç sıfır öne geçiyoruz. Feghouli oynasın. Caicedo'yu burada oynatalım. Hatta şöyle yapsak. Pin oynasın. dört sıfır Feghouli, beş sıfır Cabral. Cabral hat-trick yapıyor. Mükemmel bir performans. Bütün takım adına söylüyorum. Belki de en kusursuz kadromu kurdum şu ana kadar. Yedeğimiz var, rotasyonumuz var. Başakşehir önemli bir takım. Bölümümüzün son maçında Başakşehir ile karşılaşacağız. Antrenmanımızı yaptık. Hala oyuncularımız gelişmeye devam ediyor. Maçta ilk on birimizle çıkacağım. En yüksek genli oyuncularımız da yani. Şanlıurfa geldi kurada. Bile. O bileği bir oynatalım bakalım. Şurada Walker oynasın. Nketiah, Cabral, Pino, Feghouli, Kouassi yerine Caicedo girsin. Maç kadromuz bu şekilde. Bölümümüzün son maçına doğru geçelim. Bölümümüzün son maçında evimizde Başakşehir'i konuk ediyoruz. Nketiah dakika dörtte bir sıfır öne geçirdi bizi. Cabral çok kötü oynuyor. Saibari girsin. Şunu adamı öne alalım. Micho. Feghouli şurada oynasın. Şunları da yer değiştirelim. İkinci yarı başlıyor. bir sıfır öndeyiz. üç sıfır oldu. dört sıfır. beş sıfır. altı sıfır. Rakibimizi perişan ediyoruz. İkinci yarıda beş gol attık. Gerçekten mükemmel oynadık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.